Hülya Koçyiğit, Fatma Girik'in ardından gözyaşlarına boğuldu, beni sonra ararsanız daha iyi olacak, yaptığı paylaşım ise yürekleri dağladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaklaşık 6 ay önce tedavi için İstanbul'a giden, uzun zamandır da Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Torba mahallesinde yaşayan Türk sinemasının ünlü yıldızı Fatma Girik bu sabah saatlerinde tedavi gördüğü özel bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde yaşamını yitirdi. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan usta oyuncu Hülya Koçyiğit yürekleri dağladı, içim yanıyor. Canım arkadaşım, o masmavi gözleriyle hepimize enerji, mutluluk veren dev yürekli, benim canım arkadaşım. İnanasım gelmiyor. Fatmam, seni ziyaretlerimde ne planlar yaptık arkadaşım. Hani hepsini gerçekleşecektik. Böyle olmadı, yüreğim çok yanıyor. Türk sineması en önemli oyuncularından birini kaybetti, ben kardeşimi. Bu dünyadan bir Fatma Girik geçti. Ruhun şad olsun Fatmam, güzel yüreklim. Hepimizin başı sağ olsun. İfadelerini kullandı. Ardından NTV yayınına katılan Hülya Koçyiğit, çok büyük bir acı içinde olduğunu ve inanamadığını söyledi ve hayatta en sevdiği insanı kaybettiği günden beri Fatma da solmuştu. Bir gün bana Memduh gitti, her şey bitti. Artık ben de gitmek istiyorum demişti. Ama gözleri pırıl pırıl, ışıl ışıldı, dedi. Usta oyuncumuz Fatma Girik'e Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.